Çukur yeni bölümden ön izleme.
Bak oğlum, buranın adı Çukur. Biz burada bir aileyiz. Biz burada kocaman bir aile gibi yaşarız. Bu mu aile? Bu mu aile? Bu mu aile? Bak oğlum, burada hepimiz kardeşiz. Hepimiz canız. Günü gelir ben seni korurum. Günü gelir sen beni korursun Aliço. Ya beni bir daha döverlerse? Dövemezler oğlum. Ben varım. İdris amcam sana söz verdi. Öyle dersin hallolur. İdris amca bana söz verdi. İdris amca bana izin verdi. İdris amca Aliço'ya izin verdi. İdris amca Aliço'ya söz verdi. O bana söz verdi. O izin verdi.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.